Fırını önceden 90 derece ısıtın. Yumurta akını sarılardan dikkatlice ayırın. İçinde hiç sarı kalmamasına dikkat edin. Yoksa bezeler istediğimiz şekilde pişmeyebilir. Yumurtalar oda sıcaklığında olduğunda yumurta sarısının dağılma ihtimali azalır. Dolayısıyla bu sıcaklıkta yumurta sarısını dağılmadan ayırmak daha kolay olur. Elektrikli mikser yardımıyla yumurta akını yavaş yavaş karıştırın. Bu sırada şekerin yarısını karışıma ekleyin. Yumurta akı katılaşana kadar karıştırmaya devam edin ve adım adım kalan şekeri ekleyin. Karışımın kıvamı katı, parlak ve pürüzsüz olmalı. Daha sonra istediğiniz gıda boyasını ekleyebilirsiniz. Bezeleri bir sıkma torbasına koyun ve yağlanmış ya da unlanmış pişirme kağıdının üzerine bezelere istediğiniz şekli vererek dökün. Sıkma torbanız yoksa kaşık da kullanabilirsiniz. Bezelerin eşit şekilde pişmesini istiyorsanız hepsinin boyutu aynı olmalıdır. Bezeleri büyüklüklerine veya iç kıvamının ne kadar cıvık olmasını istediğinize bağlı olarak 30 dakika ile 1 saat arasında pişirin. Biz 40 dakika pişiriyoruz.